Oylama pusulası nasıl doldurulmalı? Oyunuzu kullanmadan önce oylama pusulasının mühürlü olduğundan emin olunuz. Birinci adım, siyasi oluşumu seçiniz ve siyasi partinin ismi ve numarası yanında kutuyu işaretleyiniz. Oylama pusulanızın geçerli olması için siz sadece bir ve yalnızca bir siyasi oluşumu seçmelisiniz. İkinci adım, oy pusulasının sağ tarafında adayların numaraları bulunmaktadır. Sol tarafta oyunuzu kullanacağınız siyasi oluşumun en fazla beş adayını seçiniz. Adaylar listesi ve onların numaralarını oylama kabinesinde bulunan broşürlerde bulabilirsiniz. Oyunuzun gizliliğini korumak için kabinden ayrılmadan önce oy pusulanızı katlayınız. Dolayısıyla bir defa daha oyunuzu vermeniz için siyasi oluşumunuzu seçiniz. Siyasi oluşumun yanındaki kutuyu işaretleyiniz ve ilgili siyasi oluşumun en fazla beş adayını seçiniz. Daha fazlasını seçmeyiniz. Unutmayınız, sadece bir siyasi oluşum ve en fazla beş aday.
Güç senin elindedir. Oy kullan.